beş Şubat iki bin yirmi beş Çarşamba, Kurtuluş Tayiz, Akşam Gazetesi. Yavaş'tan İmamoğlu'na derin mesaj. Ekrem İmamoğlu bugünlerde çok çalışıyor. Sosyal medyadan "hemen seçim" kampanyası yürütüyor. Hemen derken aslında Cumhurbaşkanlığı adaylığının hemen tescil edilmesini istiyor. İmamoğlu bir oldu bittiyle C H P'den adaylık vizesini koparmanın peşinde. Rakibi Mansur Yavaş ise sanılanın aksine boş durmuyor. Yavaş'ın Çağlayan'da İmamoğlu'na destek çıkan görüntüleri bazı çevrelerde yanlış yorumlandı. Yavaş'ın İmamoğlu'nun adaylığını desteklediği sanılıyor. C H P'deki adaylık yarışı iki kişi arasında süren bir rekabet değil, iki kesim arasındaki kıyasıya süren kavganın tezahürüdür. Cumhurbaşkanlığı adaylığı kişileri aşan, parti yapısını ilgilendiren, hatta bütün muhalefeti alakadar eden bir konu. Bu yüzden Mansur Yavaş'ın geri adım atması söz konusu olmadığı gibi İmamoğlu'na açıktan meydan okuyan ve derin mesajlar veren bir yaklaşımı var. Mansur Yavaş, gün ola harman ola, o güne kadar kim kalır belli olmaz derken İmamoğlu'na derin bir mesaj verdi aynı zamanda. Yavaş, İmamoğlu'na açıkça senin o güne kadar adaylık yarışında kalıp kalmayacağın belli değil dedi. Mansur Yavaş, İstinaf Mahkemesi'ni mi kastetti? Yüksek yargı çevreleriyle çok derin bağları olduğu bilinen Mansur Yavaş'ın İmamoğlu'na verdiği mesaj, olası bir onama kararının çıkmasıyla ilgili. Aday belirleme sürecini erken buluyorum diyen Yavaş beklemekten yana. Zaman içinde İmamoğlu'nun adaylık yarışından düşeceğine inanıyor olmalı. Bu yaklaşımının arkasında bahsettiğimiz gibi yüksek yargı çevreleriyle arasındaki derin bağ yatıyor. Bu nedenle Yavaş her yerde İmamoğlu'yla samimi görüntüler veriyor. Kurultayda kendisini konuşturmayan İmamoğlu-Özel ikilisinin onu Cumhurbaşkanı adayı yapmayacağının elbette farkında. Fakat suya sabuna dokunmadan adaylığın kendi önüne düşeceğine inanıyor. Şüphesiz bu Yavaş için atalet değil, derin bir bilgi.